Merhaba sevgili öğrenciler. Bir elektrik devresinde bulunan devre elemanlarını tanıyacağız. Pil, anahtar, ampul, pil yatağı, duy ve bağlantı kabloları. Devrede bulunan pil devreye enerji verir. Elektrik enerjisi verir. Anahtar kapalıp açılarak devredeki elektrik enerjisinin kontrolü sağlanır. Ampul elektrik enerjisini ısı ve ışık enerjisine dönüştürür. Pil yatağı pillerin yerleştirildiği devre elemanıdır. Duy ampulün takıldığı devre elemanıdır. Bağlantı kabloları yani iletken tel devre elemanlarını birbirine bağlamak için kullanılan devre elemanıdır. Pil, ampul, anahtar ve bağlantı kablolarının devre elemanlarını çizerken sembolle kullanarak çizebiliriz. Ama pil yatağı ve duy yardımcı elemanlar olmakla birlikte onların sembol gösterimi yoktur. Evet, elektrik devre elemanlarını tekrar edecek olursak pil, pil yatağı, anahtar, bağlantı kabloları, duy ve ampulden oluşuyor. Bir elektrik devresini şema şeklinde göstereceğimiz zaman devre elemanlarını sembollerini çizmemiz daha kolaylık olur. Ne demiştik? Pil, anahtar, ampul ve iletken telin sembolleri varken pil yatağı ve duy yardımcı eleman olduğu için onların bir gösterimi sembolü yoktur. Evet, ampulü bu şekilde gösteriyoruz. Pili bu şekilde gösteriyoruz. Pilin artı ve eksi kutubunu belirtmek için uzun çizgi artı, kısa çizgi eksi olarak belirtiliyor. Bağlantı kablosunu düz olarak düz çizgi şeklinde belirtiyoruz. Anahtar burada görülen açık anahtardır. Bir de kapalı anahtarımızı çizersek bu uç kapatılırsa anahtarım kapalı anahtar haline gelir. O zaman açık anahtar ve kapalı anahtar gösterimi diye ikiye de ayırabiliriz. Bir elektrik devresinde ampul parlaklığımı etkileyen bazı değişkenler var. Bunlardan ilki ampul sayısı. Ampul sayısı ile ampulün parlaklığı arasında ters bir orantı var. Yani ampulün sayısını arttırırsam ampul parlaklığı azalır. Ampulün sayısı azalırsa parlaklık artar. Yani bir enerjiyi 2 ampul yerine aynı enerjiyi 3 ampule paylaştıracak olursam 3 ampulün olduğu devrede ampul parlaklığım daha az olur. O yüzden ampul sayısı nerede azsa ampulün parlaklığı o kadar daha fazla olur. Yani burada birinci devrenin ampul parlaklığı ikinci devrenin ampul parlaklığından daha fazladır. Ben ikinci devrede bir tane ampulü çıkarırsam ampul sayım azaldığı için parlaklığım artacaktır. Bir diğer değişken pil sayısıdır. Pil sayısı. Pil sayısıyla ampul parlaklığı arasında doğru orantı vardır. Pil sayısı artarsa parlaklık artar. Pil sayısı azalırsa parlaklık azalır. Pil enerji verdiğini söylemiştik. 3R ampulüm var. Birinci devrede bir tane, ikinci devrede 2 tane pilim var. 2 tane pilin verdiği enerji daha fazla olacağı için ikinci devredeki ampullerim daha parlak yanacaktır. Ben ikinci devredeki pillerden bir tanesini çıkarırsam ampullerin parlaklığı azalacaktır.
Basit bir elektrik devresinde anahtar açıkken ampul ışık vermez. Anahtarı kapattığımız zaman ampulümüz ışık verir. Açık devrede lamba ampul ışık vermezken kapalı devrede ampulümüz ışık verir. Bir elektrik devresinde ampul parlaklığı nelere bağlıdır? Şimdi onları gözlemleyeceğiz. Bir ampul, iki pilden oluşan bir elektrik devresinde anahtarı kapalı hale getiriyorum. Ampulün parlaklığını görüyoruz. Şimdi buna bir ampul daha ekleyeceğim. Bakalım ampul parlaklığım nasıl değişecek. Evet, şimdi iki ampule çıkarttım. Devremi açıyorum. Evet, gördüğünüz gibi ampul sayısını arttırdığımız zaman devredeki ampullerimin parlaklığı azaldı.
Evet sevgili öğrenciler, bir ampul bir pilden oluşan bir devremiz var. Şimdi anahtarı kapalı hale getiriyorum ve ampulün parlaklığını gözlemliyorum. Şimdi ampul sayısını sabit tutup pil sayısını artıracağım. Bakalım ampulün parlaklığında ne gibi değişiklik olacak. Evet, pil sayımı 2'ye çıkarttım. Şimdi parlaklığımı gözlemliyorum. Evet, ampul parlaklığı arttı. O zaman diyebiliriz ki bir elektrik devresinde ampul parlaklığını etkileyen iki unsur var. Birisi ampul sayısı, birisi pil sayısı. Ampul sayısını arttırdığımız zaman parlaklığı azaldı. Pil sayısını arttırdığımız zaman parlaklığımız arttı.
Evet sevgili öğrenciler, son olarak bir notumuz var. Onu paylaşalım. Bir elektrik devresine aynı sayıda özdeş ampul ve pil eklenir veya çıkartılırsa ampul parlaklığı değişmez. Şimdi ampul sayısı arttığı zaman parlaklığım azalıyordu. Pil sayısı arttığı zaman parlaklık artıyordu. Bir taraftan azalış, bir taraftan artış olduğu için bir elektrik devresine aynı sayıda ampul ve pil eklenirse parlaklık değişmez. Yine aynı şekilde bir elektrik devresinde ampulümü çıkarttım, parlaklığım arttı. Pilimi çıkarttım, parlaklığım azaldı. Bir taraftan artış, bir taraftan azalış olduğu için bir elektrik devresine aynı sayıda pil ve ampul devreden çıkartılırsa ampul parlaklığım yine değişmez. Evet sevgili öğrenciler, böylelikle 7. ünitenin konu anlatım videosunu burada tamamlamış bulunuyoruz. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.